Ben. Antik gizemlerin dilinde fısıldarım. İnsanların öykülerini anlatırım. Kuru dudaklarımla. Sizle bir sohbete dalabilseydim ilk önce kuru alnıma düşen ilk yağmur damlasından bahsederdim. Ondan sonra da güneşin tenimde ne güzel süzüldüğünü, ay ışığının beni nasıl okşadığını konuşurduk. Bir de köklerini ruhuma salan ağaçlarım var benim. Ve o ağaçların meyvelerinden beslenen yavrularım. Kuşlar mesela, tilkiler, inekler, ayılar, fareler, ha? Bir de siz. Sizden bahsetmeyi özellikle seviyorum ama. Söyleyeyim. Bilgelerin ve budalaların, zenginlerin ve yoksulların, güzellerin ve çirkinlerin şarkılarını şakımak yıllardır yaptığım iştir. Severim ben ötmeyi. Size bahsetmek istediğim o kadar çok şey var ki. Zaman var. Mesela dikkatsiz ellerin nasıl da yaraladığını, ağlattığını beni. Nasıl da üzdüğünü, nasıl da yas tutturduğunu üstündeki o ağır, çirkin beton yayını. Peki göğsüme saplanan demir parçaları acıtmıyor mu canımı? Ne kadar da narin, güzel derimi deliyorsunuz. O tekerlerinizle, uçaklarınızla, zehirlerinizle. Üzmüyor mu beni o derime sörtlediğiniz zehirleriniz? İçime akıttığınız siyanür o kadar canımı yakıyor ki. Hem de ben size en güzel madenlerimi vermişim. Zamanda üstümde olan çeşitliliği bulamıyorum. Etrafımdaki canlılık yok. Ya dayanıklılığım, dayanıklılığımı da mı aldınız benden? Erozyonların bıraktığı yaralar içimi sızlatıyor. Ormanlarıma düşen ateş ise üşütüyor beni. Ama biliyorum, kendimce kırgın değilim size. Nasılsa bir anne yavrusuna küsemez ki. Biliyorum ki gün gelecek, beni yine avuçlarına alacaksınız, seveceksiniz, okşayacaksınız, canlandıracaksınız, bakacaksınız bana. Ondan sonra unutamayacaksınız beni. Nasıl olsa ben toprak anasıyım. En sadık yavrusu.